Şampiyonlar Ligi sponsoru Ford ve Vodafone.
Baştan lan.
Gel gel baştan.
Kimse bakmıyor lan.
Şampiyonlar Ligi sponsoru Ford ve Vodafone. C S K A Moskova Fenerbahçe maçı sunan.
Abi hangi kamera? Abi.
Son T V.
Şampiyonlar, şampiyon. Uvan. Burası Marsilya, burası Şampiyonlar Ligi. Burası sadece evreni değil, dünyanın en büyük, en mükemmel ligi. Burası Şampiyonlar Ligi. Dünyanın en çalıcı kramponları burada. Beşiktaş burada, İnönü burada, herkes burada, çarşı burada, biz burada, Sabri Ugan burada.
Alex gol, Alex gol attı yap.
Seviyoruz.
Alex on kere bin kere yap.
Ya hadi lan hadi lan.
Hadi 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 hadi.
Kim bak?
Hey taraftar öfkelenmeyin.
Fenerbahçe bizim canımız.
Öf.
İşte burada taraftar mükemmel.
Yavaş yavaş.
İşte Alex.
Yavaş yavaş var yavaş yavaş.
Seviyoruz. Alex, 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 Alex. Yüz kere Alex, bin kere Alex. Baba Alex.
Gol.